Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben Ali.
Bugün ben Sema. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ve bu bizim ilk kanalımız ve ilk kanalımızın birinci videomuz. Çok heyecanlı gibi sizin de. Ee, ben şu an Pam kullanıyorum. Ali de
Dynamike.
Dynamike'ta. Ve biz şu an çiftlikte bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bir şey olmamış.
Abla <laughs> meyve meyveyi seviyorum diyelim.
Çok yemek yiyor. Bu kadar olacak. Evet, şimdi o zaman e, hemen başlayalım o zaman biz. Değil mi?
Hı? Okay.
Ben başladım. Ben Evet arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da. Ve bildirimleri açın ki attığımız videolarda ilk size haberdar olun. Hadi. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar.
Bir diz yani rekor kıralım.
Evet, şimdi herkes ortaya indi abi. Uf.
Lan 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 çok çabuk öldü.
Oğlum daha birinci şeyden de ölmezsin be.
Elmacık yiyecek ki bana ne?
Ee.
Bana ne, öleceksin. Öldün işte. Öldün. Allah Allah.
Bir daha basalım o zaman.
Ne diye bana kızıyorsun?
Bir daha bas işte. Oğlum yemek yeme, otur şöyle. Hep yemek yiyor arkadaşlar. Ben bunu saklayayım şöyle şu tarafa atayım, hep yemek yiyor bu.
<laughs>
Videoda yemek yemez. Çalma şu an. Gel buraya, bunu alalım, bunları alalım.
Ben İsa'dan satışacağım. Şöyle ultim gelsin var ya.
Çocuk çok yaramaz oldu arkadaşlar. Bunun bir şeyini vermek lazım. Oğlum.
Pat. <laughs> Ortaya var ya mahvettim mah. Yok yok hiç kimse yok. Ya da var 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 var.
Ne yapayım?
Var gitme. Gitme bir. Aa çok güçlü.
Oğlum bir dur oğlum bir dur ya.
Lan ben gelince alsaydım.
Çabalatma şu bizi.
Masayı masayı Türkçe'ye öğren.
Masayı. Türkçe ben biliyorum gayet. Çok iyi biliyorum yani.
Oha orada Rosa var. Manyak ben. Ben manyak. Sadece manyak.
Bot dokuz mu? Bot dokuz yazmış oldum manyak.
Üç.
Benim ethernetim çok iyi değil ya.
Oha, oha Rosa bu tarafta gitmiş.
Nerede? Ha orada.
Hop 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 hop.
Ulan.
Lan geber lan. Şimdi.
Yes, işte bu hesaplaşmaya kaldık.
Ha tamam. Bari şimdi işlerinden geçeceğim. Bu arada bu benim telefonum.
Sen şu an şu an gel bu tarafa böyle.
Bu arada bu benim telefonum bu arada. Yani bayağı bir dandik bir telefon. Ne yapalım? Annemin telefonu aslında ama işi kalmayınca artık bana verdi.
Benim de iPad'im var arkadaşlar.
Oha orada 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 bir dakika. Burada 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 gördüm gördüm. Tek yedi.
Çok iyi bence. Çak.
Adam tek yedi tek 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 tek.
Evet, şimdi
Çok iyi. Evet arkadaşlar, e, tekrardan söylüyoruz.
bir daha bas.
Bu e, ilk kanalımız. Ve eğer Brawl Stars kulübümüze ulaşmak isterseniz i E, neydi lan?
Ben de unuttum. Şimdi bitirince onları size e, kulübümüzden de göstereceğiz arkadaşlar.
He evet. Yorumlarda e, yazın bakalım. Hangi şeyi istiyorsunuz falan filan. Oyunları da yazın. Roblox var.
Evet.
E, Bed Wars var. Bayağı bir şey var yani.
Blockman var.
Anlayacağınız.
Blockman'da da arkadaşlar Fortnite varmış. Fortnite oynayacağız.
Yok ya.
Evet, valla var.
Aa, bak yalan atıyorsan vallahi küserim ha.
Yemin ediyorum var. Blockman'da.
Oha bir dakika bir dakika. Ölüyorum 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 ölüyorum.
Dur ben de öleceğim bak senin yüzünden. Edgar nasıl geldi oradan be?
Oha! Oha!
Oy.
Ben El Primo olsam olsam Edgar'ın içinden geçerdim.
Bence sen bunu artık geç şunu. Bunu alma ya. Alma bunu artık.
Ama çok güzel. Ne yapayım?
Ah.
Ne yapayım?
Elim elim kırdın.
İyi. Ben bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar şu anlıkla e, kulübümüzün ismini şöyle buradan görüyorsunuz zaten.
Say.
Ya arkadaşlar hepimizin baş ismini harfini yazdık. Öyle.
Ablamın adını S. Yani Sema. Benim adım E. Yani Ali. Emir dayımın oğlu e, adı Emir. Yani E yazacaksınız ondan sonrası. En sonuncu da İ yazacaksınız. Bitti. Bitti bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bitti. Bitti tamam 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 bitti.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Kamerayı açıyorsun. Hadi gir. Ben bunu şey yapayım.
Ben bir El Primo seçsem aslında var ya.
Yok sence boyu seç bence.
Bu mu?
Evet.
Ha bu bu ya. Bu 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 mu? Bu.
Çalma. Tamam sen kolu seç.
Ya iyidir ya.
Kol da iyi tamam.
Colt iyi ya. Ablam var ya. Orada bir şey var. <laughs> Şaka.
<laughs>
Şafla bir yapıştı. Bakalım kimler varmış, kimler yokmuş.
Evet. O Frank.
Frank, B, Jackie, Suchi.
Jean. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a yeni kutu, e, pardon kutular gelecekmiş.
Kutular gelmiş.
Bence bir şey söyleyeyim sana.
Kutular bence geri dönmeliydi. Asla asla kalkmamalı.
Zaten kaldırmaları bir saçmalıktı oğlum.
Saçmalığın ötesinde hem de.
Evet yani Supercell'in yaptığı en büyük hata ne diye sorarsa, sorarsanız bana, bence arkadaşlar e, kutuların kaldırmaları gerçekten inanılmaz bir şekilde saçma oldu bence.
Ha!
Hadi Ali hadi yaparsın.
Oy.
Oo yavaş yavaş.
Ama oha, oha, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bir dur, bir dur. Be Frank. Ya seninle mi uğraşacağım lan ben? Gebertirim lan.
Dur tamam geldim.
Ulan bir dakika, bir dakika.
Oha oğlum ne yaptın bana? Oğlum beni bir şekillerde koydun ki. Oğlum yapma yapma yapma. Ulan ben senin gibi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an geldik. Ee, bir program oluştu hemen program ne programı?
Problem, problem.
Evet.
Bunu söyleyemiyorum Bu çocuk, bu çocuk ne ya?
Evet arkadaşlar, bir şeyimiz oldu.
Arkadaşlar.
Hemen kapattık ve e, yeni geldik.
Bir sorun var, bir sorun var. Pro, not problem.
Sorun vardı.
Arkadaşlar siz hiç keyfinizi bozmayın. Videoya odaklanın ya. Videoya odaklanın arkadaşlar yani. Bunda basit bir şey, basit bir şey yok. Sadece arkadaşlar attım, sadece arkadaşlar attım bir like'ınızı isterim ne olur.
Evet.
Ne olur. Please. Please. Please.
Oğlum yeter artık ya. Hadi. Girelim o zaman, ben girdim.
Tamam. Şimdi bu arada abone olmayı da unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki attığımız videolarda yani siz belki yoksunuz. Hemen haberdar olun yani. Olun. Bazı e,
Gel buraya, buradakini alalım.
dur bir sana bir sataşacağım şimdi.
Güçlenip gidelim.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Emekli peynir.
Tavuk gibi <laughs> horluyorsun oğlum. Tavuk gibi.
Allah Allah. Lan bir dakika bir dakika. Ortakiler birazcık güçlü. Lan oğlum Leon ne hale geldi?
Ah.
Oyunun kasmış. Ya sen de bütün şeyleri harcama lan.
Gördün mü? Bak Leon, bak ben bu Leon'u da ben de ben niye Leon'u seçmiyorum ki ya?
Lan öleceksin öleceksin öleceksin.
Oo.
Efsanevi karakteri varmış. Arkadaşlar bu ne ya? Vallahi bu ne ya?
Dur ben şimdi bir Leon'u seçeyim abi. Leon seçeyim ben de, ne yapayım?
Senin yüzünden. Sen, sen bir neden? Sen doktor musun? Ha?
Şöyle yapalım.
Benim sağlığım ne yapacak?
Kameraya bakar mısın biraz?
Hı-hı. Allah ya. Ne oldu? Dünya mı değişti? Ha? Dünya böyle çekirdeği yeniden mi oluştu? Dünya dengesi mi oldu? Ne oldu? Ne yapacaksın?
Bu çocuk bir deli. Gerçekten bir deli bu çocuk.
Aynen öyle.
Hadi seç artık bir şey ya. Sen de bir seç ya.
Onun oyunum aga beceri bana bana sataşmayın lan. Aynen.
Şöyle bir otur. Bitti. Tamam.
Arkadaşlar bu arada yine söylüyorum, like atmayı unutmayın. Like var ya, like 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 like.
Anladılar, anladılar, anladılar.
Kırın yani, her şeyi kırın.
Şimdi biz birazcık Brawl Stars üzerine konuşalım oğlum.
Allah full video üzerine konuştuk ya.
Evet.
Neyse şimdi
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada siz e, kutuların gelmesi üzerine yok istiyor musunuz değil de hani nasıl buldunuz kutuların gelmesini?
istiyor musunuz? Yani lan daha gelmedi, daha gelmedi.
Yani işte
Bu bu güncellemede gelecek ve yeni bir karakter geliyor arkadaşlar. Berry. Bunu özellikle saymak gerekiyorsa bu bulla Barley'in gibi bir şey. Barley.
mix yapmışlar işte, karıştırmışlar onu.
He evet. Karıştırmışlar. Bir de yani atışları insanı iyileştiriyor. Ve bu da ultisinin dolmasına neden oluyor. Yani gerçekten çok güçlü.
Çok manasız bir şey değil mi ya?
Çok güçlü ama.
Çok manasız ama.
Güçlü güçlü güçlü. Güçlü aga. Güçlü güçlü güçlü. Güçlü de biz daha güçlenemedik aga ya.
<laughs> Güçlü biz daha güçlenemedik aga ya.
İşte bu çok kötü.
Oha, adamların adamların o geberttik geberttik geberttik.
on yükü var adamın ya. Oho.
Onun yüklü birisini geberttim.
Yes be.
Point point. <laughs> Öyle bir şey var Brawl Stars'da. Şurada bir yerler bir e, şey vardı mister P.
Oğlum.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.
Oğlum kaçar mısın? Tamam.
Aferin sana. Ben Brock'u değiştireceğim ya. El Primo'yu seçeceğim.
Son turumuz olsun artık bu. Bence.
Hayır, hayır bence
Son iki olsun o zaman.
hayır. Daha uzun uzun olsun ya ilk videomuz.
Yeter bence.
Öyle benim minnacık olur mu arkadaşlar ya? Söyleyin şunu, yorumlarda söyleyin. Söyleyin. Biz uzun videolar istiyoruz, söyleyin ya. Hemen de sıkılıyor. üç beş. Bir de o hareketi yaparsa var ya.
Gerçekten.
Ama arkadaş yani doğru söylemiyor muyum? Uzun videolar daha eğlenceli oluyor. Ben sizin için söylüyorum.
Ama insanlar sıkılıyor, sıkılıyor artık. Bence bu son tur olsun. Ben oynamayacağım arkadaşlar. Ve bu son tur.
Tamam. Ben video çekeceğim arkadaşlar. Ben. Ben video çekeceğim. Yok. Bu oynamıyor. Oynamazsa oynamıyor. Bana.
Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar sadece. Evet arkadaşlar, şu an bir karar aldık. Ee, oynuyor oynuyor bunu söyle çünkü oyuna girdik arkadaşlar maalesef. Ee, bu son tur olacak. Yani ondan karar verdi ikimiz.
Sonra ben tek başıma oynayacağım.
Oha, bu Edgar ne yaptı lan? Çok güçlü ama yalnız. Dikkat et.
Gel lan. Bize Edgar Medgar işlemez oğlum. Gel lan. Bak şu anda ağlatacağım. Allah bir dakika.
Oğlum uzaktan vurabiliyor.
Ben ağlattım. Ben ağladım. Ben ağladım.
<laughs>
Tamam ben ağladım. Kabul et.
Oğlum kol var orada dolmuş.
Oha! Adamlar var ya. Siz kimsiniz lan? He? Gebertirim lan seni Brock. Şşt! Adam ol.
Ben gideyim şuradakinin şeyini alayım aldım.
Allah bir dakika. Brock. Brock. Brock yapma.
Oğlum bu çalışıyor muydu?
Ya gel lan buraya.
Ben durdum on saat sandım.
Gel lan. Ya yeter. Vallahi deliye döndürdü benim Brock. İkide bir aksesuar kullanıp kullanıp beni geriye atıyor ya. Vallahi. Oo.
Hadi.
Ya hayır.
Lan oh tamam, ben doğdum ben doğdum ben doğdum ben doğdum. Yeni doğmuş gibi hissettim kendimi.
Oğlum öleceksin şimdi. Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
<laughs> Tamam.
Sanki ejderha mı doğdu?
Dur dur dur.
Öleceksin ya. Adama bak.
Hadi.
Hadi dur ben öldüreyim ne olur. Ne olur ben öldüreyim.
Yok ya.
Ama geberttim. Hayır ya.
Ben öldürdüm.
Hayır ya.
Yes. İşte bu, ben öldürdüm.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi bu son turumuzdu ve bitti. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kameraya bakar mısın? Evet. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada inşallah kutular, bir saniye.
Beğendiler, beğendiler.
İnşallah kutular da döner arkadaşlar.
Çünkü gerçekten
Ee, hiçbir zaman da gitmesin kutular. Yani kutular gittiğinden beri artık kimse oynamıyor.
hiç kimse yani mutlu değil, böyle kutular geri gelsin diyorlar. O kadar fazla etkinlik getirdiler ki beşte beş, tamam beşte beş birazcık adam çekti.
Evet, bence de.
Kredi birazcık adam çekti ama hiç hiç kutular kadar adam çekemedi arkadaşlar.
Bak kutular var ya. Kutular bu bizim canımızdı, kalbimizdi ulan. Zaten e, çok fazla YouTuber'ın e, Lazali falan filan var ya. Onların hepsi yani kutular sayesinde kazandılar bu like'ları ya.
Bence de.
Yani kutular olmasa yoksa bunlar ne like kazanacak? Yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik.
Evet, bence iyi bir video oldu.
Bir sonraki videoya kadar iki yüz bin like bekliyoruz. İnşallah da gelir.
Boy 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 boy. Burada bir kalp var. Boy boy boy.
<laughs>
Sevgiyle kalın.
Sizlerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Like atmayı unutmayın.